Medcezir ile yıldızı parlayan, son olarak da Zalim İstanbul dizisiyle ekranlarda boy gösteren ünlü oyuncu Mine Tugay, her hareketiyle dikkat çekmeyi başarıyor. Sosyal medyayı aktif olarak kullanan Tugay'ın Instagram'da 3,5 milyon takipçisi bulunuyor. Güzel oyuncu yaptığı her paylaşımla da magazin gündemine damga vuruyor. Cesur pozların kadını olarak anılan Mine Tugay son paylaşımıyla yine nefesleri kesti. Göğüs ve bacak dekolteli mavi elbiseli pozlarını hayranlarının beğenisine sunan Tugay kısa sürede binlerce beğeni aldı. Ünlü oyuncuya takipçilerinden yüzlerce de yorum yağdı.